Evet, bugün nefes makine olarak Manisa'dayız. Akhisar'da Ramazan abinin evinde.
Evet, hoş geldiniz.
Daha önceden de geldik zaten.
Evet, hoş geldiniz.
Şimdi reçme getirdik kendisine. Kafadan motorlu yaptık.
Bizler de müşteri olarak memnun kaldığımız ikinci makineyi alıyoruz.
Allah razı olsun abi. Biz de sizden memnunuz. Makineye hem karyoka takımı taktık, hem kafadan motor taktık. Hem de biye olarak hem de etek kapağı olarak getirdik. Kendisine teslim ettik. İyi günlerde kullanır inşallah. Evet, bugün nefes makine olarak Kütahya Tavşanlı'dayız. Çiğdem Hanım'a yeni overlock hayırlı uğurlu olsun. İstanbul'dan getirdik, kurduk, kendisine teslim ettik. İyi günlerde kullanırsın inşallah.
Teşekkürler Nefes Makine. Teşekkürler Sinan abi.
Biz teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Koyalım. Evet, bugün dediğim gibi Afyon'dayız.
Sos.
Hasan abinin makinesini kurduk, kendisine teslim ettik. Şimdi yağını koyalım, makineyi ikinci el yapalım. Güle güle kullansın artık Hasan abi. Elini sıkıştırma, delikanlı. Abi iyi günlerde kullanırsın.
Sağ olun, elinize sağlık. Allah razı olsun.
Dediğimiz gibi sözümüzü verdik.
Evet.
Afyon'a kadar getirdik, teslim ettik. Biz hadi gidelim yavaş yavaş.
Evet.
Önce bir ödememizi alalım senden abi.
<laughs>
Şimdi Hasan abi hızını alamadı. Dedi ki bana bir de ütü ver dedi. Kendisine getirdik, ütümüzü de kurduk, teslim ettik. Bu arada burada maşallah. Abi iyi günlerde, iyi günlerde kullanırsın.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederiz.
Hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun tekrardan.
Allah razı olsun. Eyvallah.
Delikanlı bir el salla.
Hadi, el sağlık.
Güle güle.
<laughs>